Kocasına aşık, kocasına hiçbir gram zararı olmayan, hiç kimseye bir gram zararı olmayan kuşum benim. Hayvanlar ölüyor diye etini bile yemeyen kuzum benim. Sen kendine ne yaptın kuzum? Ablasını kurtardı. Biz dışarıda bağırdı, anneannem, babası kalp krizi geçirdi, ve yoktu da. Arkadaşları vardı orada gibi. Annem sen içeriden çıkma olmadın. Abla ya, abla ya, abla ya. Nasıl çıkacağım ya? Ne yaptın ya? Nasıl çıkacağım annem? Ben neyi bekliyorum? Ya ben neyi bekliyorum? Ya.
Tamam, tamam, tamam. Yapma, yapma.
Yanındayım abla, merak etme.
Sakin.
Bana nasıl kıydın ya? Biz Bahar'la geleceğiz annem. Suyu babana teslim edeceğiz. Biz senin yanına geleceğiz. Bahar'la geleceğiz. Bahar'la geleceğiz. Annem, annem bana nasıl kıydın annem?
En güzel misafirlerimize Ay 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 Cemoş'um iyi ki getirdin. Ay Bahar'ım. Hoş geldin bebeğim. İyi ki geldin.
Teşekkür ederim.
Hadi gel. Oturacağız birlikte. Suyum hoş geldin.
Abla.
Bir tane dur. Hemen hazırlayayım sana.
Geçen gece, dün gece, bu gece, üçüncü gece ve biz helva yapacağız. Abla seni çok seviyorum. Kelimeler anlatmaya yetmiyor.
Allah kabul etsin.
Evet, iyice kavur arkadaşım. Nihal'cim, mekanın cennet olsun, ruhun şad olsun. Seni çok seven kıymetli bir ailen var arkanda. Güzel bir kız kardeşin ve bir tane de küçük bir kız kardeşin var. Işıklarla uyu arkadaşım inşallah. Seni çok seviyoruz.
Correct olmaya çalış. Ablamıza şey gösterme. Bizim ablamız melek oldu. Dik dur. Şimdi ona mükemmel bir helva yapıyoruz ve onun için dağıtacağız.